Merhaba değerli arkadaşlar. Dün bahsetmiştik bu konudan. yüz bin öğretmen ataması meclis gündemine geldi. Şu anda arkadaşlar yapılan kırk beş bin atamaya ek elli beş bin atama isteniyor. Yani, e, ek atamada elli beş bin öğretmenin atanmasını, e, dile getirdi C H P Milletvekili Faruk Sarıaslan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve bu şekilde yüz bin öğretmene tamamlanmasını istedi. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yüz bin öğretmen atamasının uygun olacağını söyleyip dediğim gibi ek elli beş bin daha atama istedi. Ve şu söylendi arkadaşlar. iki bin yirmi iki K P S S sınavı iptali nedeniyle iki defa sınava girmiş öğretmenlerimiz ek elli beş bin öğretmen atanmasıyla sayının yüz bine tamamlanmasını talep etmektedir. Şimdi bununla ilgili kamuoyu çalışmaları yapılıyor. E, basın açıklamaları ve, e, fiziki olarak arkadaşlarımız atamayla ilgili mitingler yapmaktalar. Ama dün de söylemiştim arkadaşlar, on beş yirmi bin civarında kulislerde konuşulan bir, e, ek atama, e, rakamı var. E, o şekilde, e, söyleyeyim ben size. E, on beş yirmi binler konuşuluyor ki eğer olursa arkadaşlar ve seçim öncesinde, e, olursa bunun duyurusunun, e, geleceği, bunun haberinin verileceği Cumhurbaşkanı tarafından konuşulmakta. Yine arkadaşlar, e, detaylar oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yine dün de söylemiştim, meclis kapanıyor, e, bu şekilde bir şey olmaz diyen arkadaşlara K H K'lar var arkadaşlar. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle anında arkadaşlar bir gün içerisinde, e, bu resmileşmiş olur. Yani artık, e, durum eskisi gibi değil, daha da, e, kolay bu tarz atamalarda biliyorsunuz. Bu şekilde sorular sormuş arkadaşlarımız. Yine detaylar olduğunda aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.